O mantarların dolgusuna başlayalım. Ne demiştim? Böyle yine mangala uygun, içi dolgulu mantarlar hazırlayacağım. O zaman onların malzemeleri gelsin ki pilav olana kadar onlar da hazır olsun. Bir de soğan salatası yapalım. Eti de ızgara tavaya verdik mi tamam işte, daha ne olsun. Bu mantarları nasıl hazırlayacağız? Öncelikle marketten paketin üzerinde grill yani ızgara mantar yazan bir paket mantar almanız gerekiyor. Boyutları şu şekilde oluyor. Hatta bazen pazarda daha büyükleri de oluyor. Onlardan alırsanız içine daha çok dolgu koyabilirsiniz. İlk olarak bunu nasıl ayıklayacağınızı gösteriyorum. Şu şekilde tutup bu şekilde bırakacaksınız. Bunları direkt grill tavada da yapabilirsiniz. Ama aklınızda bulunsun. Arada sulanma oluyor. Çünkü mantar pişerken sırtını, yani şu kısmı koyduğunuzda buraya su doluyor. Sürekli çevirmeniz gerekiyor. Peki ben bunu ne yapıyorum? Wok tavada yüksek ateşte ocağın altını hiç kısmadan soteliyorum. Bunu şöyle buraya bıraktım. Önce çünkü iç dolgusunu hazırlayacağım. İç dolgusunda ne var? Baktım buzdolabında şöyle artan biraz beyaz peynir vardı. Ondan aldım. Kırmızı soğanım, tereyağım ve ıspanağım var. Tabii ki sarımsaksız olmaz kesinlikle. Ama önce yine wok tavamın altını açıyorum. Bu böyle kendi halinde ısınsın. Soğanlarımı hazırlayacağım. Bir tane bu tarif için yeterli. Tabii ki normal kuru soğan da kullanabilirsiniz ama ben ıspanaklı tariflerde kesinlikle kırmızı soğanı çok seviyorum. Yine küçük bir hatırlatma, bu dolguda beyaz peynir kullanıyorum. Ben buzdolabında olduğu için arzu edenler kremamsı bir dokunuş için krem beyaz peynir de kullanabilir. Bunları ıspanağın içine de karıştırabilirsiniz. Mantarların şu diplerine de minik minik yerleştirebilirsiniz. Hangisi işinize gelirse. Şimdi buraya bakalım. Gayet güzel ısınmış. Hemen 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağını ilave ediyorum ve tabii ki yine soğanlar içine gidiyor. Hemen buradaki soğanların içine de biraz tereyağı koyuyorum. Belki ben bunları hazırlarken şunu diyebilirsiniz, ne kadar çok tereyağı kullanıyor diye, ama yemeklere gerçekten çok güzel lezzet veriyor. Burada soğanlarım hazır. Onları artık ıspanaklarla buluşturabilirim.
Ispanak eklerken nasıl yapıyorduk? Kademe kademe ekliyorduk. Birden eklemiyorduk. Bütün ıspanaklarımı ekledim. Şimdi baharatlara ve peynire geçmeden önce onun sotelenmesi gerekiyor. Burada da pilavım pişiyor. Hemen akabinde de size o soğan salatasını yapmayı göstereceğim. Bakıyorum bir yandan gerçekten mis gibi kokmaya başladı. Şöyle yapalım mı arzu ederseniz? Ne pilavı ne de ıspanağı beklemeyelim bence. Bu arada da bana ıspanaklarım artık sarımsaklarımı ekleyebilirsin diyor. Soğana başlamadan hemen önce ıspanaklarıma sarımsakları ekliyorum. Sarımsaklarımı da ekledim. Şöyle biraz baharat ekleyelim. Bence karabiber kesinlikle olsun. Şuradan kırmızı toz biber alalım. Biraz da tuz ekleyeceğim. Sadece soğanlar için eklemiştim. Yine hepsinin tadına bakarız. Çok da tuzlu olmasın. Bakın çok güzel görünmeye başladılar. Ocağın altını da düşürdüm. Şimdi bakın ıspanaklarım da çok güzel oldu. Ben içine eklemeyi tercih ediyorum beyaz peyniri. Arzu edenler mantarların dibine de ekleyebilir. En son da üzerlerine ne mi yapacağız? Kaşar peyniri. Sonra fırına göndereceğiz. Bakın aynen böyle görünüyor. Ocağın altını kapattım. Peynirim de kendi kendine erir. Çünkü neydi? Döküm tava. Geç soğuyordu. Onun ısısı ona yetecek. Kaşığıyla beraber arkaya alıyorum. Şimdi diğer tavamı alıyorum. Ocağın altını tekrar açtım. İyice ısınacak. Ona mantarları ekleyeceğim. Burada da mantarlar için tavamı çok iyi ısıtmam gerekiyor. Çünkü ne yapıyordu mantarlar? Suyu böyle bir dışarı verip hızlıca çekmesi gerekiyordu. İşte o zaman et gibi mantarlarınız oluyordu. Tekrar buraya geldim. Tavam süper ısındı. Bir yemek kaşığı kadar içine zeytinyağı ekliyorum. Mantarları da yakınıma aldım. Hızlıca bütün halde atıyorum. Bakın bu kısımları almıyorum. Bunları sakın atmayın. İsteyen ıspanağın içine de karıştırabilir. Ama ben çok mantar mantar olmasın diye karıştırmadım. Bunlarla harika omletler yapabilirsiniz. Ve kesinlikle bu şekilde yaptığınızda mantar daha lezzetli oluyor. Ben o sebeple yine temiz bir kabın içine alıyorum ki bunlar çöpe gitmesin.
Şöyle bir karıştıralım. Hafif dans etsin mantarlar. Bu arada mantarlarda olmak üzere dolguları da hazır. Bakın hiç suyunu kaybetmeden şu renklerini görmenizi istiyorum. Bunu direkt fırına koyunca böyle olmuyor işte. Aramızda kalsın ama olmuyor. Etleri ocağa koymadan önce mantarlarımı hazırlamak istiyorum. Hemen yanıma aldım. Bakın aynı et gibi oldular. Bunların bu kısımları yukarıda olacak. Şöyle bir fırın kabı kullanıyorum. İstediğiniz fırına girmeye elverişli her türlü kabı kullanabilirsiniz. Bu tam bir paket grill mantar. Şimdi bu hazırladığım lezzetli ıspanak dolgusundan bunların içine dolduracağım. Ne kadar bol koyarsanız o kadar güzel olur. Umarım birazcık içten artar çünkü bu da harika bir omlet malzemesidir aynı zamanda. Hızlı bir şekilde hepsini dolduruyorum. Kalbim çok temizmiş, biraz benim için arttı. Onu şöyle alalım. Şimdi bunları nasıl pişireceksiniz? Bütün malzemeler pişmiş. Hem mantar hem ıspanak. Üzerlerine de birazcık şu şekilde kaşar peyniri koyacağım. Ne kadar istiyorsanız ekleyebilirsiniz. 200 derece fırında kaşarlar eriyene kadar. Bana soruyorsanız bunu fırına hemen servisten 5 dakika önce gönderin. Fırını zaten önceden ısınmış şekilde kullanıyoruz. O sebeple 5 dakika içinde hazır oluyorlar. Siz de servisten hemen önce fırına gönderebilirsiniz. Mesela bir gün sonra misafiriniz gelecek. Bunu böyle hazırlayın. Üstüne streç filmi çekin. Misafiriniz geldiğinde hemen fırına gönderirsiniz. Şu görüntünün güzelliğine bakın. Bunu hemen arkama alacağım. Dediğim gibi servisten hemen önce fırına göndereceğim. Etlerim ve tavuklarım mis gibi olurken mantarlar bana dedi ki bizi fırından al çünkü üzerimiz nar gibi kızardı. Şimdi hemen onları fırından alıyorum. Size de göstermek istiyorum. Bakın aynen böyle görünmeleri gerekiyor. Bu şekilde. Sıra geldi mantarlara. Sizin için en güzellerini seçiyorum. En güzel kızarmışları. Şu şekilde bunları da dizeceğim. Şu kocamanı da alalım bence.
Mantarlarım da hazır. Bugün Gülşahça Lezzetler'de evde ızgarada mangal keyfi vardı. Çok lezzetli soslar hazırladım. Hem etiniz hem tavuklarınız pamuk gibi olacak. Siz de bu tarifleri denemek veya programın tamamını izlemek isterseniz YouTube için Gülşahça Lezzetler'den tüm tariflere ulaşabilir. Aynı zamanda gülşahşen.com.tr'den bana tüm sorularınızı sorabilirsiniz. Unutmayın, sürprizli programlar devam ediyor. Takipte kalın. Ben hafta içi her gün saat tam 12.45'te burada Beyaz TV'de olacağım. Sağlıkla kalın.